Büyük Beyaz Öküz. Öküzlerin yorgunluktan artık bitap düşmüş acınası halleri sadece arkalarındaki tomruklardan kaynaklanmıyordu. Dağdan ovaya doğru uzanan bu takribi otuz beş kilometrelik bol zikzaklı, çamurlu ve bozuk yol sabırları zorlayacak seviyedeydi. Yolda verilen kısa molalar dinlenmek şöyle dursun, giderek ağırlaşan yorgunluğu katlıyordu. Bu çileli yoldaki iki ortak zaman zaman göz teması kuruyor ve sanki birbirlerine birkaç moral sözcüğü mırıldanıyor gibiydiler. Yol arkalarındaki dağlardan aceleyle koşarak ovaya doğru inen birçok dereyi keserek ilerliyordu. Sabahın serinliğinde farkına varmadıkları susuzluğu buralardan geçerken hatırlıyor ve su ihtiyaçları için sahiplerinin de ses etmediği duraksama işte tam da bu anlarda yaşanıyordu. Her ikisinin de üstündeki ıslaklık sanmayın ki geçtikleri sudandır. Bu ıslak bedenler bizzat kendi ürettikleri terin ürünüdür de kimsenin dikkatini cezbetmez bu ayrıntı. Oysa ki her biri insanoğlu için çalışan emektar, çilekeş işçilerdi. Büyük öküzlerdi onlar. Renginden bahsetmiyorum aslında. Onların isimleri buydu. Hem de ikisine birden verilen isimdi. Nasılsa tek başına işe yaramıyorlardı. Beyaz öküzlerden biri ay farkıyla büyüktü diğerinden. Bunu bilen sahibi ona yine müstakil bir isim vermek yerine Büyük Beyaz Öküz derdi. Diğerinden ayrı olarak ve daha çok bir övgüye konu edeceği zaman kimi yerlerde başvurduğu bir ayraçtı bu hitap. Diğer öküze de bu kolaycı, basit yaklaşımla öteki derdi. Bu isimsiz ortakların erken yaşta kesişen yolları şimdi sahiplerinin elinde ömürlerinin sonuna kadar devam edecek gibi görünüyordu. Ortak isim, ortak yiyecek, ortak iş. Onların hayatının özetiydi. Büyük beyaz öküz deredeki kısa mola sırasında kana kana içtiği sudan bir ara başını kaldırınca Mayıs ayının karakteristik bir sahnesine dikkat kesildi. Birkaç metre ötede uçuşan üç kelebek onu çok eski günlere, ta buzağı olduğu zamanlara götürdü. Doğduktan sonra ilk günlerini geçirdiği ahırdan işte böyle bir Mayıs günü ilk kez dışarı salıverilmişti.
O gün önce dışarının o güneşli havasına gözlerini alıştırmış ve yavaş yavaş netleşen etraftaki görüntüleri kımıldamadan şaşkınlıkla izlemeye başlamıştı. Etraf yemyeşildi. Kimi ağaçlar çiçek açmış, kiminde ise ham meyveler görünmeye başlamıştı. Bulunduğu çayırda kelebeklerin kimi konuyor, kimi uçuyordu. Neresiydi burası böyle? İçi kıpır kıpır olmuştu küçük buzağının. Bir şeyler yapmak geldi içinden. Şaşkın bakışların ardından önce acemice bir bağırış duyuldu, sonra bir ok gibi fırladı. Oradan oraya koşmaya başlamıştı. Öyle ki çayırda zaman zaman tekrarladığı o acemi bağırışlarının eşliğinde plansız, kontrolsüz bir eylemdi bu. O gün orayı kaç defa turladığını bile unutmuştu. Her ne kadar ahırda doğalı birkaç ay olduysa da dışarı çıkıp koşturduğu o gün asıl dünyaya geldiği gündü onun için. Daldığı bu tatlı anıdan bir anda arkasında üvendireyle dürtüldüğünü hissedince uyandı. Arkasından hayde ho ho komutunu duydu. Tekrar yola koyulma zamanı gelmişti anlaşılan. Aslında merhametli bir efendisi vardı. Elindeki o üvendireyi asıl gayesine hizmet için, yani sadece uyarmak için kullanırdı. Ve bunu da her zaman hafifçe dürterek yapardı. Bu naif, orta yaşın biraz üstünde, hafif kırlaşmış saçları ve düzgün tıraş edilmiş bıyıkları ile efendisi hiç de öyle berduş bir görüntü vermiyordu. Her ne kadar fakirlik ve yokluk üzerindeki kıyafetlere sinse de asil bir duruşa sahipti. Birçok kez gelip gittikleri ve artık ezberledikleri bu yolda her ne kadar öküzlerin yedilmeye ihtiyaçları yoksa da efendinin henüz bıyıkları terlememiş küçük oğlu her ikisinin de yularını eline almış önlerinden gidiyordu. Bu işlerde de pek mahir, pek hevesli duruyordu. Ağabeyi asker olmasa belki de ona bu iş düşmeyecekti. Bu cihan harbi iki yıldır devam ediyordu ve şimdilik de biteceğe benzemiyordu. Alman orduları memlekete yaklaştı diyordu radyolar. Onun için Gelibolu'daki istihkamlarda ağabeyi ve vatanın her yerinden oraya giden evlatları hazır kıta bekliyordu. Evde hasretin adı olmuştu bu durum. Babası pek belli etmiyordu ama annesi özleminden gözyaşı döker olmuştu. Yolculuk şehre doğru olunca eldeki imkanların en iyisini zorlamıştı baba oğul. Ayaklarda çarıklar, rengi çoktan solmuş, birçok yerden yamalı pantolon, üstte bir entari, bir yelek ve başlarında birer kasket.
Tomrukları hazırlamak için günlerce uğraşmışlardı. Yükü teslim edince hem bu hayvancağızların karnını en lezzetli yemlerle doyuracak hem de kendilerine güzel bir ziyafet çekeceklerdi. Bunca zahmetin ardından ekipteki herkes bunu hak ediyordu. Büyük öküzler yolun çamurlu kısımlarında arkalarındaki arabayı olağanüstü bir kuvvetle çekiyorlardı. Her ikisinin de içinde bulunduğu boyunduruk aralarındaki dengeyi sağlamak içindi ama büyük beyaz öküz böylesi anlarda büyük kısmını yükleniyor. Öteki ise haliyle arkada kalıyor ve içinde başının bulunduğu boyundurukta mecburen sürüne sürüne bu tempoya ayak uydurmaya çalışıyordu. Bu zor anlarda efendisi ve bazen oğlu da devreye giriyor ve ona destek veriyorlardı. Böyle bir eşiği atla, atladıktan sonra öküzlerin ne kadar zorlandıklarını, haleti ruhiyelerini gözlerinden süzülen yaşlardan anlamak mümkün olabiliyordu. Zorlu yolculuk artık neredeyse yarılanmıştı. Adapazarı Ovası'nın o mümbit toprakları üstünden geçiyorlardı. Öteki öküz etraftaki bataklıkların içinde çamura bulanmış manda sürülerini görünce içinden yine onlara imrenmişti. Her geçtiklerinde aynı hal üzere gördüğü bu miskin hayvanların zevk sefa içindeki görüntüsü yıllar önceki bir anısını hatırlatmıştı ona. Henüz genç bir boğaydı. Çayırda özgürce otlayıp zaman zaman karşı cinse kur yaptığı o günlerde yük taşımak gibi bir derdi de bulunmuyordu. Çitin arkasındaki yoldan geçen yaşlı öküz tıpkı şu an kendisinin mandalara baktığı gibi durup uzun uzun onu seyretmiş ve sonra yoluna devam etmişti. O gün mukadder sonunun o yaşlı öküz gibi olacağını aklının ucundan bile geçirmemişti ama o yaşlı öküzün sahibi onu tam da o gün gözüne kestirmişti. O karşılaşmanın üstünden çok fazla geçmeden kendisini eskiden o yaşlı öküzün olduğu bir boyunduruk içinde kendisi gibi genç beyaz bir öküzün yanında bulmuştu. Öteki mazideki bu karelere daldığında bir anda telaşlı bir ses "Ho ho dur" Dedi. Çocuk hemen yularları kavradı ve öküzlerin her ikisini de durdurdu. Arkadan koşarak gelen babası arabanın bir tekerleğinin neredeyse çıkmakta olduğunu söyledi. Bu bozuk yolda bu durum ilk defa başlarına gelmiyordu. Yükün ağırlığından da kaynaklanıyordu bu. Aslında yola tedbirli çıkıyorlardı her defasında. Gavur Harmanı mevkiinden aldıkları yüke ba- yükle başlayan bu yolculukta da eski bir kasaba olan Karapürçek'ten geçerken demirciye tekerlekleri kontrol ettirmişler. Öküzleri nalbanta göstermişler. Nal ve ayak tırnaklarındaki bakımdan sonra yolculuk için tam uygun hale getirmişlerdi. Neyse ki tekerlek yerinden çıkmadan baba oğul tamire giriştiler. Bu zorunlu molada öküzleri boyunduruktan çıkarıp otlamaları için saldılar. Beyaz öküzler biraz otladıktan sonra mandalara nazire yaparcasına yerlerde yuvarlandılar. Az önce mandalara imrenip geçmişe giden öteki sanki duası kabul olmuş da ödülü kapmış gibi sevinçliydi. Öküzler için keyifli, baba oğul için zahmetli bir aradan sonra tekrar yola koyuldular. Önceki gün yağan yağmurun aksine bugün hava açıktı. Güneş de artık iyiden iyiye yükselmiş ve yakıcı etkisini göstermeye başlamıştı. Böylece öküzlerin su ihtiyacı da sıklaşmıştı. Yol üstündeki yalaklarda, küçük derelerde ve su birikintilerinde azıcık durup öküzleri sulamayı ihmal etmiyorlardı. Sonunda Sakarya Nehri'nin kıyısına vardılar. Nehri de geçtik mi bu iş tamam dedi sahip. Şimdi köprüye ulaşmalıydılar. Bunun için kıvrım kıvrım akan nehri takip etmeye başladılar. Son molayı köprüye yakın bir söğüt ağacının altında verdiler. Büyük beyaz öküz ve öteki yolda midelerine indirdikleri otları sindirmek için geviş getirmeye başladılar. Başlarının etrafında bir bulut gibi uçuşan kocaman kara sinekler bir türlü ayrılmak bilmiyorlardı. Çok sayıda sinek artık iyice terlemiş olan bedenlerinin ve özellikle de kafalarının üstünde arsızca yerleşmişti. Zaman zaman şiddetli bir şekilde başlarını sallayınca ürküp kaçan sinekler bir süre havada uçuşup bu zavallı hayvanların üstünde gözüne kestirdikleri yere tekrar konuyordu. Anlaşılan bunlardan kurtuluş yoktu. Zaten öküzler de bu durumu kanıksamış ve çaresizce boyun eğmişlerdi. Söğüt ağacının huzur veren dinlendirici gölgesinden ayrılıp tekrar yola düştüler.
Az sonra köprüden geçip şehre iyice yaklaştılar. Süpürgeciler çalışıyordu. Baba bir torba armut karşılığında bir süpürge alıp arışın üstüne sıkıştırdı. Yorgalar mevkiindeki gençliğinde önünden geçerken kalbinin hızla attığı, heyecandan dizlerinin bağının çözüldüğü taş evin önüne gelmişlerdi. Adeti olduğu üzere orada durakladı. Gözleri pencereye kaydı. Maria'yı aradı. Umutsuzca yaptı bunu. Kendi pısırıklığına mı yanmalı, yoksa gittiği yerden bir mektup bile yazmamasına mı? Bu Rum kızı belki buraları terk etmişti ama onun aklını ve ruhunu aradan geçen bunca yıla rağmen terk etmiyordu. Gözünden süzülen bir damla yaş yanağından aşağı doğru süzülerek tozlu zemine düştüğünde küçük bir toz bulutunu havaya kaldırmıştı. O sırada büyük beyaz öküz ve öteki de gözyaşı döktüler. Sadece çocuk anlam veremedi bu acıklı sahneye. Henüz genç bir delikanlıyken Adapazarı özellikle Ermeni ve Rum tüccarların türlü türlü işler yaptığı bir yerdi. İlk tomrukları verdiği Agop Efendi şimdilerde yerini birkaç büyük tüccara bırakmıştı. Artık şehrin merkezine girmek üzereydiler. Çıracılar mevkiinden geçerken iki torba çırayı paraya çeviren baba bu parayla az ilerideki dükkandan gaz yağı aldı. Bu sırada nihayet Orhan Camii görünmüş, bu yükten kurtulacakları depoya adım atmalarına az kalmıştı. Sabah ezanından önce çıktıkları yol az sonra okunacak öğle ezanıyla birlikte bitmiş olacaktı. Öküzler tüm bitmiş, tükenmiş enerjilerinden kalan azıcık takatleriyle olabildiğince acele ilerliyorlardı. Az sonra ezanların sesini duyduklarında depoyu da görmüşlerdi. Ezan bitmeden içerideydiler. Pazarlıklar yapıldı, yük indirildi. Para alındıktan sonra önce beyaz öküzler şehrin biraz dışındaki meydanda en pahalı yemlerle yemlenip sulandıktan sonra oradaki kahyanın himayesinde dinlenmeye bırakıldı. Baba oğul az aşağıdaki köfteciye girdi hemen. Islama köfteyle karınlarını iyice doyurdular. Çıkarken evdekiler için de nevale almayı ihmal etmediler. Uzun çarşıdan aldıkları yün ipliği de heybelerine atıp öküzlerin yanına vardılar. Yedikleri leziz yemlerden ve bu dinlenmeden sonra iyice keyiflenen öküzler boş arabanın önündeki boyunduruk içine güle oynaya girdiler. Az sonra hep birlikte köye dönüş yoluna girmişlerdi. Bu sefer baba oğul arabada yan yana oturuyorlardı.
Annen bu yün ipliği sıkı sıkı tembih etti. Ağabeyin mektupta demiş ya, geceleri ayaz oluyor diye. Önümüz yaz, artık ayaz mı kaldı? Ama ana yüreği işte. İlla tutturdu, yün iplikten içlik öreceğim oğluma diye. Ben yine alayım da onun içi rahat etsin. Bu yufka yürekli adamın sıradaki sözleri yanındaki oğlu içindi. Orta mektep bittiğinde tahsil için seni buraya göndereyim diyorum. Ağabeyin de o zamana gelmiş olur. Burayı da bitirdin mi yüksek tahsile gidersin ardından. Ağabeyin gelsin de kolay. Köydeki evin yanına bir ahır iliştirelim. Sarı kız ile kara kızı oraya koyarız. Evin altını da güzelce düzeriz. E ağabeyini de vermek gerek. Bir gelsin de hepsini hallederiz. Tomruk işi için gücüm yetmez oluyor artık. Ağabeyin güçlü kuvvetli. Bu işleri o devralır. Ben de bahçe bostan işlerine bakarım artık. Bunları anlatırken omuzunda oğlunun yaslanan başını hissetti. Uyumuştu. Arabayı durdurup arkaya otlardan güzel bir yatak yaptı. Oğlu uzandı ve tatlı uykusuna devam etti. E dedi. Tabii ya, yoruldu çocuk. Yedmeye devam etti beyaz öküzleri. Hızlı gidiyorlardı. Boş araba nasılsa. Sonunda kasabaya geldiler. Buradan bir çuval un attı arabaya. Kasabadan çıkıp köye doğru yokuş yukarı devam ettiler. Ormanların içinde artık yaklaşan akşamın öncesinde sincaplar bir daldan ötekine atlıyordu. Oğlu uyanmış ve mahmur gözleriyle sincapların bu telaşlı, tatlı koşturmalarını seyre dalmıştı. Gündüz gözüyle karınlarını doyurmak ve belki de yuvadaki yavrularına yiyecek taşımaktı dertleri. Sincap ne ilginç bir hayvan diye düşündü baba. Bu hayvancağız sonbaharda topladığı palamut, ceviz, fındık ve kestane gibi kışlık erzakın yuvaya sığmayan kısmını toprağa gömerdi. Fakat ne zamanki aklına, aklına gelip gömdüğü bu nevalelerin peşine düştüğünde gömdüğü yeri unutur ve çoğunu bulamazdı. Sincap'ın bu saflığı bir süre sonra gömüldükleri yerden çıkan meşe, ceviz, fındık ve kestane ağaçlarıyla sonuçlanırdı. Bazen unutmak iyi gelirdi. Sincaplardaki bu unutkanlığı içindeki derin yarayı söndürmek için kendisine diledi içinden. Akşama doğru artan kuşların şakıması etrafa cıvıl cıvıl bir görüntü veriyordu. Köye insanı bir duygudan diğerine koşturan bu doğal orkestra eşliğinde ve hafifçe esen bir meltemin rehberliğinde giriş yaptılar. Köyün girişinde pala ve korucu bekliyordu. İlginç dedi kendi kendine. Çok bir şey konuşmadan bu orman arkadaşları her iki yanına oturdu. Öküzler eve doğru devam etti.
Evin önüne geldiğinde jandarma atları dikkatini çekti. Jandarma çavuşu ve yanındaki er de orada bekliyordu. Küçük kalabalık toplaşınca oluşan uğultuya içeriden evin hanımı da çıktı. Çavuş artık zamanıdır dedi ve haberi verdi. Oğlunuz askerlik vazifesi sırasında yakalandığı hastalık nedeniyle şehit oldu. Cenazesi Gelibolu'daki şehitlikte defnedildi. Gerisini kimse duymadı. Kuşların şakıması durmuş, az önce tatlı tatlı esen meltem yerini zemheri bir fırtınaya bırakmış, kulağa hücum eden ürpertici bir uğultu her yeri kaplamıştı. Bu korkutan sessizliğin yerini az sonra Türkçe ve Gürcüce ağıtlarla bunu bozan annenin iç yakıcı feryadı aldı. Baba elindeki yün iplikle olduğu yere çöktü kaldı. Büyük beyaz öküz daha fazla dayanamadı. Gözünden süzülen yaşlar çocukluk arkadaşı için aktı.